Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tek maç analiz kanalıma. Tek maç diyoruz ama birçok maçı yorumluyoruz sizler için. 4 maç var arkadaşlar. 4 maç ele aldım. Yarın için UEFA Şampiyonlar Ligi dolu dizgin. Hepsi tek maç. Gönül rahatlığıyla değerlendirebileceğiniz karşılaşmalar. Hangisi kafanıza yatarsa, hangisi uygunsa değerlendirin. Bu ilk yarı 0-5 üst taktiğimi sakın ha unutmayın. Güzel para kırarsınız bu maçlardan bakın. Yani güzel para kazanabilir arkadaşlar. Shakhtar ilk yarı bir gol arkadaşlar. PSV Midtjylland ilk yarı bir gol arkadaşlar. Monaco arkadaşlar 9'da ayrı bir saatte. Bunların oranları biraz birbirine yakın. Tereddüt kalınabilir ama 12. Yani bunda tereddüt kalınabilir arkadaşlar ama değerlendirebilir. Benfica Spartak Moskova bunun 12 1.23. Yani bunda da tereddüt kalabilirsiniz ama ikisi güzel oran. Baktığınız üzere arkadaşlar 2.22'lik güzel bir oranı var. İlk yarı 0-5 üst seç beğen arkadaşlar içinizden alın. Shakhtar'ı değerlendirin. PSV maçını değerlendirin. Diğerleri biraz riskli. İkisini gözüm kapalı değerlendirebiliriz. 1.48 1.50. Kombinlemeyin. 15-20 dakika bizim bir taktiğimiz vardı. 15'ten 20'den sonra değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Geçelim maçlara. 8.30'da Shakhtar Gent karşılaşması 1.66 oran açılmış Shakhtar'a. Maç sonucu 2-3-10. 2.5 gol üstüne 1.42 karşı golüne 1.40 yokuna da 2.03 oran açılmış. Baktığımız üzere Shakhtar en son maçını 2-1 yendi. 1'den 2 yaptı. Maç çevirdi. Burada Genk üstünü kuracaktır. Bir şeyler yapacaktır artık. Bir gol atsa avarajı sağlayacaktır. Bir gol, iki gol herhalde sayılıyor. Artık öyle bir şey var mı bilmiyorum onda. Burada yani Genk'in gol bulacağını düşünüyorum. Gollü geçecektir. 2.5 gol üstüne taşınacaktır. 1.5 gol üstü bankoda 1.5 gol üstçüler değerlendirebilir arkadaşlar. Burada sanki arkadaşlar ikinci yarı goller atılacak diye düşünüyorum. İkinci yarı en çok gol ikinci yarı, yani ilk yarı bir gol olur. İkinci yarı iki gol olur şekilde olabilir. İlk yarı gol olması yüksek arkadaşlar ama ikinci yarı en çok gol atılır diye başka bir kombinizde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maç en baba oynanacak maç KG vardır. Çünkü Genk de atacak, Shakhtar da atmak zorunda. Shakhtar en son maçı yendi. O skoru koruyacak ama Genk gelecek. Shakhtar atacak ve Genk de atmak zorunda kalacak. Bir gol bulması lazım ki bir gol atsın. Yani onun için maç bir riskli maç.
Oynanmayacak maç aslında da ama değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu maça. Dediğim üzere 2.5 gol üstü arkadaşlar. Gollü geçeceğine inandığım karşılaşma. PSV maçı ayrı bir şekilde saat 9'da PSV 1.82 oran açılmış. Yüksek orandan riske girip maç sonucu değerlendirebilirsiniz. PSV'nin kazanacağını düşünüyorum. Çok da iyi formda, çok da iyi oynuyor arkadaşlar ama burada Midtjylland'ın en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Direkt KG var alabilirsiniz 1.40 oranıyla arkadaşlar. 2.5 gol üstüne taşınır arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı da. Deplasman 1.5 gol üstü. Bunu bir cebinize koyun. PSV'nin en az bir 2 gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Monaco Sparta Prag arkadaşlar. Burada Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. Çekincesiz en son maçta 2-0 yendi. Bir üstünlük kurdu. Sparta Prag o kadar iyi bir ekip takım değil arkadaşlar ama bence bir gol bulur. Bu maçta da bir gol bulur. Deplasman golüne girebilirsiniz. 1.50'de güzel de oranı var arkadaşlar bu maçta. Benfica Spartak Moskova ligde 5-0 kazandı. Benfica yani herhalde Benfica değildi. En son maçını 2-1 kazandı. Ligde iyi. Bu takıma karşı da 2-0 bir üstünlüğü var. Maç sonucu bir alabilirsiniz bu maça da. İsteyenler arkadaşlar isteyenler deplasmanın bir golüne gelebilir. 1.53 oranı var. Ama burada arkadaşlar 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. Bu maçın 2-3 gol civarına aşılabilir ama 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir arkadaşlar. Şimdi kombin dediğim şekilde arkadaşlar Monaco 1, Shakhtar Genk, Shakhtar arkadaşlar ev sahibi gol yemez. Hayır, Genk'ten bir gol bekliyorum. Çünkü 2-1 geriye düştü. İlk maç gibi bitti. Onun için sıkıntı. Midtjylland de o şekilde bir gol atması lazım. PSV hayatta ama yine de gol atması lazım. Hayır 1.22 orandan 1.97 yüksek güzel bir kombin yaptı. Bu şekilde alınabilir bahis arkadaşlar. Burada da Monaco 1. Monaco'nun yarın kazanacağını düşünüyorum direkt. Benfica'nın da direkt kazanacağını düşünüyorum. Bu herhalde 1.60'lık bir oran yapıyor arkadaşlar. 1.60, 1.65. Bu şekilde bu kombinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kafasına yatarsa gönül rahatlığıyla değerlendirin. Ama 2.5 üstleri kaçırmayın. Shakhtar 2.5, Midtjylland 2.5. Monaco'nun da 2.5 üstüne gideceğini düşünüyorum. Benfica'nın dışında o şekilde açıkçası 4 maçta da 2.5 üst düşünüyorum ama her an şey olabilir. Ama en düşünceli. Bence sizler de düşünün ve o şekilde bahisinizi alın arkadaşlar. Yatmanızı hiç istemem. Riskli maçlar ama güzel maçlar. Gollü geçer. Gollü maçlar. Bu maç kafadan 2.5 gol üstü. PSV 2.5 gol üstü arkadaşlar. Monaco'da. Monaco biraz riskli ama Benfica maçı 2.5 gol üstü. Bu şekilde 3 maç 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar maçlarımız.
Gönül rahatlığıyla alın. Değerlendirin arkadaşlar. 10 Ağustos maçlarımız bu şekilde. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Videomuzu da arkasından like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayanları kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar.